Evet, çok değerli arkadaşlar, hepinize hayırlı günler diliyorum. Milli Mefkure Birliği'nin kuruluşunu da kutluyorum. Beni de Milli Mefkure Birliği'nin bu sohbetine davet ettiğiniz için ayrıca teşekkür ederim. Bir pazar gününüzü ayırdınız, geldiniz burada hem Türk milletinin hem de memleketin meselelerine ilgi duyduğunuzu belirttiniz, ifade ettiğiniz hal ve davranışınızla da o açıdan da Türk milletinin bir mensubu olarak sizlere müteşekkirim. Onu da ifade etmek isterim konuşmama başlarken. Değerli arkadaşlarım, benim söyleyeceklerim size belki biraz farklı gelebilir, tuhaf gelebilir, kızabilirsiniz ve bana sual sormak isteyebilirsiniz benim söylediklerimin hitamında. Bunu da yapın diye arzu ederim. Görüşlerim, düşüncelerim farklı olabilir. Bugüne kadar alışa gelmişlerin içinde olmayabilir. Onun için sorgulamanızı isterim. Aklınızda bir soru kalmasın diye. Şimdi değerli arkadaşlar, ben Türk'üm tabii. Hem ırken Türk'üm hem de mana anlamında Türk'üm. Bir insan ırken Türk olmayabilir ama benden daha fazla da, yani ırken bir Türk olandan daha fazla da Türk olabilir. Bunun tarihte örnekleri var nihayetinde. Onun için Türklük bir ruh, bir düşünce, bir ideal, bir hedef, bir insanlık hali. Yani biz Türklükten onu anlıyoruz. Sadece ırken Türk olmayı anlamıyoruz. Tabii benim ırken Türk olmamın ırken Türk olmayan Türklere hiçbir üstünlüğü yok. O manada da meseleye bakmak lazım. Önemli olan bu ideale, bu hedefe, bu insanlık haline hep birlikte sahip çıkmamız. Tabii şimdi Türk demek köylü demek. Yani Atatürk köylü milletin efendisidir derken aslında sosyolojik bir hali işaret ediyordu. Çünkü o günün demografik yapısına baktığınızda nüfusun büyük çoğunluğu köylerde yaşıyordu. Türkler gerçekten köylerde yaşamışlar. İşte göçebelik halleri var. Tarih içerisinde yerleşik hale geçtiği dönemler ve coğrafyalar var. Bunlar tamam ama en azından Türkiye coğrafyasında hepimizin, çoğunluğumuzun köyden geldiği aşikar. Ya bir nesil öncemizin ya iki nesil öncemizin mutlaka Anadolu'nun, Trakya'nın, Kafkasya'nın, Balkanların veyahut da Orta Doğu'nun değişik yerlerinden Türkiye'ye özellikle köy yaşantısı içinde geldiği bilinen bir gerçek. Şimdi burada olsaydı, kendisininle çok sık sohbet ediyoruz. Erdoğan Aslıyici Hoca Ahmet Yesevi Vakfı'nın başkanı. Tabii ben de dertleniyorum Türk'ün bu halinden, bugünkü halinden. O da bana geçen gün şöyle bir değerlendirme yaptı. Dedi ki, tarih içerisinde Türk'ün en çok okuduğu dönem bu dönemdir.
Çok enteresan bir tespit. Yani Türk'ün tarih devrinde en çok Türkleri. Hatta Nizamül Mülk'ün işte Türklere asker yapalım, Türklere okutmayalım, onlara eğitmeyelim, yoksa savaşçılık özelliklerini kaybederler, o zaman da bir işe yaramazlar diye düşüncesini de belirtti. Gerçekten bu böyle olmuş yani. Türklerin savaşçılık özelliği korunsun diye Türkler bu tarihe bakınca, hele ki son 1000 yıllık tarihe bakınca gerçekten okuldan, kitaptan, medreseden uzak tutulmuşlar. O zaman da meseleleri anlamakta, hem kendi meselelerini anlamakta hem de dünyevi meseleleri anlamakta çok zorlanmışlar ve çok uzak kalmışlar bunlara. Çok değerli başkanımız dedi ki, bizim dedi 21. yüzyılı iyi okumamız lazım dedi. Bence bizim 21. yüzyılı, 22. yüzyılı yazmamız lazım. Bizim yazdığımızı başkalarının okuması lazım. Biz yazılanı okuyoruz. Tabii garip bir durum. Şimdi benim konuşmama başlarken size yine ifade etmek istediğim bir husus var. Disiplin. Disiplinli olmak lazım. Ben futbol hakemliği yaptım 18 sene. Bana kazandırdığı en büyük özelliklerinden bir tanesi disiplindir. Spor yaptım, takım sporları yaptım. Takım sporlarının da kazandığı bir şey oyunu hep beraber oynamaktır. Hep birlikte oynamaktır. Kolektif davranmaktır. Bu iki hususta disiplin ve kolektif olmak, takım ruhunu yakalamak, birlikte beraber bir şeyler yapmak açısından bir şeyler yakalarsanız işler onun önünüzdeki hayat zarfında daha iyi gitmeye başlıyor. Birincisi disiplinden kastım maç saatinde başlar. Eğer maç saat 14'te başlayacaksa 14'te başlatacaksınız maçı. 14'ü bir geçe başlatma hakkınız yok. Yoksa ceza alırsınız. Bir daha da size maç yönetme hakkı vermezler. Toplantılarınızda 14'te başlanacak deniliyorsa 14'te başlanacak. Bütün arkadaşlarımız ölüm dışındaki ve hastalık dışındaki bir mazeret dışında herkes 14'ten önce 14'te konuşma başlamak üzere burada hazır bulunacak. Bu bir disiplin örneği. Bunu hayatınıza geçirin. Maalesef biz Türk milliyetçilerinde öyle bir anlayış var ki bu disiplinden uzağız, disipline de olmak istemiyoruz. Böyle huylarımız da var, alışkanlıklarımız da var. Bir türlü toplantılarımızı, çalışmalarımızı zamanında başlatamıyoruz. Bu size bir ilke olsun. Yani ben bunu olmadı bugün diye söylemiyorum ama bir ilke olsun. Hiçbir zaman işte taviz vermeyin. Bu anlamda disiplinli olun. Ne dedik? Kolektif olmak, takım ruhu içerisinde davranmak. Şimdi sivil toplum kuruluşları ve Türk milliyetçiliği konusunda bazı şeyler söyleyeceğiz. İşte disiplinli olmak ve takım ruhu, ekip ruhu taşımak aslında bir sivil toplumun nasıl yürümesi gerektiğine dair temel ilkelerden bazıları. Sivil toplum oluşturmak kolay ama sivil toplumu hangi ilkeler üzerine çalıştırmak ve aldığınız yerden gideceğiniz yere kadar ne kadar götürebilmek o ilkelere sahip çıkmakla ilgili bir hadise. Ben Sivil toplumcuyum ilk önce. Yani siyasetçi değilim. Sivil toplumcuyum. Sivil toplumla da tesadüfen tanıştım. Şimdi bazı şeyler söyleyeceğim. Mesela Türk milleti sivil toplumcu değil. Sivil toplumu da anlamıyor. Sivil toplumun da ne anlama geldiğini bilmiyor. Ama sivil toplum diye önümüze bir şey getirmişler. Birçok şeyde olduğu gibi. Dünyanın hakim güçleri, patronları bir takım kavramlar oluşturuyorlar. O kavramları da bize doğruymuş, bizim işimize yarayacakmış gibi sunuyorlar ve biz de onları alıp yaşamımıza geçiriyoruz. Sivil toplum da bunlardan biri. Sivil toplum Batı'nın, dünyaya hakim olmak isteyen güçlerin oluşturduğu bir anlayış ve sunumu da bize yapılmış. Biz de bunu alıp kendi yaşamımıza uygulamışız. Ama başarılı olamadığımız için de dolaylı olarak yine Batı'ya ve hakim güçlere hizmet ediyoruz. Şimdi bunu niye söyledim? Biliyorsunuz işte insan hakları kavramı var. Demokrasi kavramı var. Özgürlük kavramı var. Barış kavramı var. Mesela dün Diyarbakır'da ısrarla üstüne vurgu yapıldı. Barış, barış, barış. Ne dedi İbrahim Tatlıses? Oğlum olursa ki olacak herhalde dedi. Onun ismini de Barış koyacağım dedi. Şimdi bu kavramları kim uydurmuş? Yani kim, neden, niçin uydurmuş? Altında ne var? Bunlara bakmak lazım. İşte sivil toplum da böyle bir şey. Kim uydurmuş bu kavramı? Neyi yapmayı istiyor? Sivil toplumla neyi amaçlıyor? Ve hedefinde ne var? Tabii biz bunlara yaklaşırken, yani insan hakları, özgürlük, demokrasi, barış ve sivil toplum kuruluşlarında bunu eklersek, bu tip kavramlar varsa, karşımızdaki güçler bu kavramlarla bir takım şeyleri elde etmek istiyorlarsa biz de en azından şunu başarabilmeliyiz. Onların niyetlerini anlamalı ve biz de bu kavramları kendi lehimize Türk milleti olarak kullanabilmeliyiz. Bunları yapabiliyor muyuz? Tabii yapamıyoruz. Şimdi ben sivil toplumcuyum dedim. 1980 senesinde Almanya'ya gittim. Tabii biz bunlardan habersiziz. Şimdi aile yapılarımız köylü dedim ya, bu köylülüğün getirdiği bir psikoloji de var, bir ruh hali var, bir kültür hali var inanılmaz derecede. Ve bir de psikolojik propaganda var. Yani Türk milleti yüzyıllardır psikolojik propagandaya muhatap kalmış. Ailelerimiz çocuklarını yönlendirirken onlara bir takım telkinlerde bulunuyorlar. Ne bunlardan bir tanesi? Efendim siyaset yapmayın. Siyasete girmeyin. Siz işinize gücünüze bakın. Ekmek paranızı kazanın. Bir derneğe aman gitmeyin orada. Orada başka şeyler vardır. Başınıza bir hal gelir. Siz çocukluktan itibaren bunları yaşayarak öğreniyorsunuz. Bana rahmetli babam dedi ki Eğer dedi siyaset yaparsan sana dedi babalık haklarımı helal etmem. Ve benim babam 29 yaşındayken, ben 29 yaşındayken rahmetli oldu, öldü. Hak vaki oldu. Ben ondan sonra siyasete girdim ve siyaset yapmaya çalıştım. Bana göre 18 yaşında yani kanuni haklarını kazanmış herkesin, Türk gençlerinin özellikle mutlaka siyasi parti kapılarına gidip oralarda üye olup tecrübe kazanmaları, bilgi birikim kazanmaları ve enerjilerini de Türk milletinin lehine harcamaları, kullanmaları gerekiyor. Ama bu psikolojik propaganda sonucu, bu psikolojik harp sonucu biz Türk milleti olarak hep siyasi partilerden, sivil toplum kuruluşlarından, toplu hareketlerden hep uzak tutulduk. Şimdi uzak tutulunca da zaten üzerimizde bir atalet var, bilgiden uzak kalmışız, eğitimden yoksun kalmışız. Bir takım dünyayla ve bizimle ilgili gerçekleri de yakalama fırsatımız olmadı. İkisi arasında bir ilişki var. 1980 yılında Almanya'ya gidince ilk gittiğim yer iyi ki birileri tarafından kurdurulmuş Türk Federasyonu oldu. Almanya'da kurulu bulunan Türk Federasyonu oldu. Ve Köln Türk Kültür Derneği'ne gittim. Köln Türk Kültür Derneği'nde 2 yıl boyunca orada her türlü faaliyete katıldım. Bu benim için babamın, annemin, ailemin haberi olmadan yaptığım çok güzel bir işti. Ezan okunsun da ezandan sonra devam edelim mi?